Selam arkadaşlar, bim kataloğu Şubat ayı boyunca gelmesi bekleyen aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. yirmi sekiz santimlik Bonera'dan omlet pizza tavası yirmi iki elli fiyatı var. Keramika'dan kelebek detaylı desenli tereyağlık peynirlik beş doksan beş fiyatı var. Altılı vintage dekorlu kase takımı on santim çapında karışık desenli on iki doksan fiyatı var. Paşabahçe'den ayaklı salata sunum kasesi yirmi santime yirmi santim ölçülerinde, fiyatı ise yedi doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle katlanır lüks sandalyeler her biri otuz dokuz doksan. Arda Cam'dan işlemeli altılı ayaklı su bardağı takımı on dört doksan fiyatı var. Altın renkli paslanmaz çelik demlik fiyatı ise otuz dokuz doksan. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde dikkate alınıyor. Dolaplı mutfak masası yetmiş santime kırk iki santim ölçülerinde, fiyatı ise seksen dokuz doksan. Desenli metal erzak kabı seti üçlü bir set, her biri iki litre, set fiyatı sekiz doksan. Çekmeceli ahşap ekmeklik otuz dokuz doksan fiyatı var. Pırıltılı lüks banyo seti dört parçadan oluşuyor. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Zenker'den dört parça yanmaz yapışmaz pişirme seti, iki adet kek kalıbı, altılı muffin kalıbı ve büyük boy tepsiden oluşuyor. Set fiyatı ise kırk beş lira. Vintage desen ahşap standlı altılı baharatlık yirmi iki elli fiyatı var. Çiçek desenli otuz litrelik pedallı mutfak çöp kovası fiyatı ise yirmi altı doksan. Kabak modelli ahşap standlı ikili baharatlık şekerlik on iki doksan set fiyatı. Seramik baykuş saksılı sukulent çeşitleri her biri dört doksan beş. Bonera'dan ikili midi renkli tava seti on sekiz santim çapında, fiyatı ise yirmi dört doksan. Tebeşirle yazı yazılabilir rustik saksı çeşitleri her biri üç litre, adet fiyatı dört doksan beş. Bu arada arkadaşlar videoyu beğeni atıp beklediğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayalım. üç katlı metal tabaklı ferforje sunumluk fiyatı ise dokuz doksan. Ahşap oyma dekoratif sunumluk tepsi fiyatı ise on dokuz doksan. Desenli duş perdesi çeşitleri on iki elli fiyatı var. Figürlü sıvı sabunluk fiyatı ise beş doksan beş. üç katlı ahşap kapaklı cam kule saklama kabı fiyatı ise on dört doksan. Beşli metal mutfak kova seti otuz iki elli fiyatı var. Borosilikat cam cezve fincan seti fiyatı ise on altı doksan.
Vintage dekoratif oval boy aynası yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Rakle'den dörtlü dekorlu meşrubat bardağı takımı fiyatı ise on iki doksan. Sinbo'dan elektrikli bin beş yüz wattlık pizza tavası elli dört doksan fiyatı var. Standlı musluklu beş litrelik cam su limonata sebili fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Makreme örgü çerçeveli yuvarlak dekoratif ayna elli dört doksan fiyatı var. Çiçek desenli porselen altılı kupa seti fiyatı ise otuz iki doksan. Papatya desenli beş parça banyo paspas seti kırk altı doksan set fiyatı. Büzgülü cam dekoratif vazo biblo on yedi doksan fiyatı var. Osmanlı desen lale motifli sandıklı puf yanında iki adet kırlent kılıfı hediyesiyle seksen dört doksan fiyatı var. Cam görünümlü Mika dekoratif vazo on dört doksan fiyatı var. Kadınlar için zincir detaylı omuz çantası farklı renkleriyle her biri yirmi dört doksan beş. My Home'dan çiçek motifli hasır kirli sepeti fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Petek desen üçlü banyo seti on altı doksan fiyatı var. Tekerlekli mikrodalga fırın dolabı fiyatı ise yetmiş beş doksan. Yüksek kenarlı rose gold ayaklı orta sehpa doksan dokuz doksan fiyatı var. Leopar desenli gold detaylı sunumluk çay seti iki parçadan oluşuyor. Fiyatı ise dokuz doksan beş. El şeklinde çocuklar için puf koltuk çeşitleri farklı renkleriyle her biri otuz dokuz doksan beş. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor. Videoyu da beğeni atmayı unutmayın. Seramik desenli yuvarlak saksılar on üç doksan fiyatı var. İki kişilik mutfak masa takımı iki sandalye bir masadan oluşuyor. Fiyatı ise yüz otuz dokuz doksan. Koltuk kenarı kolçak tepsi çeşitleri farklı renkleriyle her biri sekiz doksan beş. Mermer desenli standlı yedi parça baharatlık takımı fiyatı ise kırk beş doksan. Helezon standlı tuzluk baharatlık seti fiyatı ise yedi doksan beş. Taşıma kulplu sofra baharatlık takımı altı parçalık bir set fiyatı ise on yedi doksan beş. Cupcake mini kek servis sunum standı on üç hazneli üç katlı bir ürün fiyatı ise yirmi iki doksan. iki katlı kafes model aynalı kurabiyelik sunumluk fiyatı ise yirmi dört doksan. Kartopundan iki yüz gramlık yünlü yumaklar her biri yedi elli.
Farklı renk seçenekleriyle örgü sepetleri adet fiyatı beş doksan beş. Altın Başak'tan yirmi gramlık polyester ipliği her biri bir elli. Yine Kartopu'ndan farklı renk ve modellerde yumak çeşitleri adet fiyatı üç elliden. Farklı desen ve renk seçenekleriyle örgü çantaları her biri sekiz doksan beş. Dörtlü pompon aparat seti fiyatı ise dokuz doksan beş. Fakir Vienta serisinden Blender set iki yıl garantili bir ürün, bin yedi yüz watt gücünde, altı yüz mililitrelik ölçme kabı, bin beş yüz mililitre kapasiteli mutfak robotu, iki farklı hız ayarı var, fiyatı ise iki yüz altmış dokuz lira. Farklı renkleriyle kadınlar için Velsoft saç boneleri her biri üç doksan beş. Kadın ve erkekler için otuz altı numaradan kırk beş numaraya kadar Eva saboterlik çeşitleri her biri on beş lira. Akrilik tepsi çeşitleri yuvarlak, kare ve dikdörtgen olarak adet fiyatı on dört doksan. Sarar battaniyeden farklı renkleriyle çift kişilik skoç battaniyeler yüz seksen santim iki yüz yirmi santim ölçülerinde, fiyatı ise otuz iki doksan. Naturalav'dan melamin büyük sunum tabakları farklı desenlerde on doksan beş fiyatı var. otuz santim otuz santim ölçülerinde iki farklı rengiyle çizgili raf düzenleyiciler dokuz doksan beş fiyatı var. Dijitsu'dan otuz iki inçlik uydu alıcılı Smart T V seksen bir ekran dört çekirdek Android dokuz sistemi var. Fiyatı ise bin üç yüz doksan dokuz lira. Kadınlar için otuz yedi numaradan kırk numaraya kadar farklı renkleriyle pomponlu ev terliği çeşitleri yirmi dört doksan fiyatı var. Yine kadınlar için el çantalı çeşitleri cep telefonu için uygun ölçüde fiyatı ise on dört doksan. H P'den on dört inçlik Ryzen üç laptop fiyatı ise dört bin dört yüz doksan dokuz lira. H P Pavilion'dan Gaming dört yüz serisi kulaklık fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. yüz yetmiş beş santim altmış santim ölçülerinde çok amaçlı dolap, iki uzun kapağı ve iki çekmecesi var. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Soleil'den yüz santim iki yüz santim ölçülerinde yüzde yüz pamuk tek kişilik lastikli penye çarşaflar her biri yirmi bir doksan. Bonera'dan granit efektli çift kulplu balık tepsisi altmış dokuz doksan fiyatı var. Casilla Home'dan kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü iki yüz santim iki yüz santim ölçülerinde dört kenarı biyeli fiyatı ise yetmiş dokuz doksan. elli santim otuz iki santim ölçülerinde ortopedik yastıklar yirmi dokuz doksan fiyatı var. Fakir'den iki yıl garantili üç yüz elli mililitrelik fincanlı filtre kahve makinesi fiyatı ise yüz elli dokuz lira. Evet arkadaşlar, bim aktüel kataloğu Şubat ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.